Buyursunlar. Böyle buyurun.
Hoş geldin Deli Bekir. Selam Deli Bekir.
Selam benden önceki deli, selam senin gibi olanlara.
Muhtar seçimleri bu pazardı değil mi? Ee, bak şimdi beni iyi dinle Deli Bekir. Senin gibi bir delinin muhtar olması iyidir. Bugüne kadar akıllıları seçtiler de ne oldu? Bir de seni denesinler, değil mi ama?
Sazımla, sözümle insan olmaya geldim. Ling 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 ling.
Günaydın. Bugün önemli bir gün. Yarışmaya ben katılacağım.
Anka kuşunun tüyünü getirdim.
Aferin bizim köylü. Bir de Bingül'le konuş. Kaftağı var mı? Anka kuşu var mı? Ya tavuk tüyü? Var.
Bingül! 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 Heh.
Bir numara!
Şşt, bırak, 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 bırak!
Bırak beni! Bırak canım, kürkümü alacağım!
Zaten seni gözün bir yerden ısırıyor.
Bırak!
Al bakalım kızcağızımı. Ayağına kadar getirdim bir daha. Ben ötekiler gibi banknot meraklısı değilim. Gözü olanın gözü çıksın. Sen benim köyümün delikanlısısın Âdemoğlu. Al şu gül gibi kızı. Beni geri çevirme. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Kaç gündür gözüne uyku, ağzına lokma koymadı. Senin için yanıp tutuşuyor. Eriyip gitti kızcağız. Sana tutulmuş, sevdalanmış. Bak ben muhtarlıktan oldum, yine sana kızmıyorum. Al şu gül gibi kızımı. Hadi, he de!
Tamam kardeşim, tamam, sırayla!
Bir gün seni götürdüler köyünden. Hakkın selamını kesme dilinden. Kurtulamazsın Azrail'in elinden. Dünyalar senin olsa ne fayda? Adalet, adalet diye bağırıyor on bin kişi sokakta. Benden önceki güldürürse diye seni ocakta. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişinin hakkı nerede? Adalet, adalet, on yedi milyar onların olsa ne fayda? Reis seçilmiş Deli Bekir Reis, kullar bekler paranın yarısını ne beis? Dünya bana baki değil, hep dünyalar senin olsa ne fayda? Gafil durma, adalet eyle adalet. Gafil durma, adalet eyle adalet. Adalet eylesen de kurtulamazsın Azrail'in elinden. Deryalar senin olsa ne fayda? Ling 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 ling. Ling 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 ling.
Hadi gülsene! Gülsene be! Gülsene! Hani gülecektin? Söz vermiştin! Hani Adem sözünde dururdu? Sözünde dursana salak herif!
Söz ha? Hemen bavulu alıp gidecektin. Arkanı dönüp bakar mıydın? Beni hatırlar mıydın?
Sana kim bakar be? Sen kendini adam mı zannediyorsun ha?
Bingöl kaçtı!
Bırakın
Lütfen hanımefendi,
Kaçtı o
Allah aşkına!
sakinleşin lütfen.
çocukla! Halbuki anka kuşunun tüyünü ben
Bırakın diyorum!
Sakinleşin, şöyle, şöyle alayım sizi lütfen.
getirdim. Benimle evlenmesi lazım. Köyde onunla ben yattım. Yanaklarını ben kızarttım. Kızlığını ben aldım. Beni mahkemeye ver. Mahkeme bizi zorla evlendirir. Onun namusunu ben aldım. Hani, hani senin için namus çok önemliydi. Kadının saçına bile dokunulmazdı. Öyle demiştin bana, değil mi? Öyle demiştin.
Bak İdris kardeş, artık onun bakire olup olmadığının önemi yok. O artık milyarder kızı.
Ama... E,
Elini sallasa ellisi, belini sallasa tellisini bulur.
ama Ademoğlu...
Ayrıca seni sevseydi sana kaçardı.
Ya ilk ben yaptım onunla.
Demek ki onu sevmiş.
E, ama Ademoğlu kızlığını ben aldım onun. Mahkemeye ver beni. Ben...
Yahu İdris kardeş, milyarder kızının bakireliği önemli değil.
Ama onun... Onun kızlığını ben aldım.
Önemli değil diyorum bak.
Ben aldım. Onun yanaklarını ben kızarttım ben.
Bir numara.
Ben kızarttım onun yanaklarını. E, köy yerinde ben yattım onunla. Ben, ben yattım onunla, anladın mı?
Hadi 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 yürü be.
Beni mahkemeye ver. Mahkeme bizi evlendirir. Anladın mı? Bizi evlendirir mahkeme. Mahkemeye ver beni. Mahkemeye ver Ademoğlu. Onun namusu benden sorulur, anladın mı?
Ne namusu? Hadi be, hadi.
Bırak beni.
Hadi be.
Onun namusu benden sorulur.
Hani erkek adam sözünde dururdu?
Hanımefendi, lütfen hanımefendi.
Hani gülecektin be?
Canım, canım.
Bunun hesabını soracağım sana!
Ah Karagöz, Karagöz, Karagöz!
Geldim, al bakalım.
Ah birader, sana ne güzel havadislerim var, sorma, ne güzel, ne güzel. Parti başkanları efendime söyleyeyim buralarda dolaşıyorlar.
Parti başkanları hurdalıkta mı dolaşıyorlar?
Değerli vatandaşlarım, bu gidişata son demenin zamanı geldi. Limon gibi sıkılmayın.
<laughs> Vay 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 vay, hıyar gibi efendime söyleyeyim soyulun.
Biz diyoruz ki kimseden korkmuyoruz. Biz parti olarak iktidara emin adımlarla yürüyoruz ve diyoruz ki terörün önüne ancak erken seçimle geçilir.
He, erken geçime nasıl geçilir?
Onu da bir deniz kenarında sakin kafayla düşünelim. İzninizle efendim. Benim kıymetli ve değerli vatandaşlarım, merhaba.
Merhaba.
Diyorsunuz ki kurtar bizi baba.
Kurtar bizi baba.
Demokrasilerde çare tükenmez. Elbette bunun da bir çaresi var.
Bize ihtiyaç yok demek ki.
Dün hoş geldin muhalefetin başı. Selamlar. Milleti bu hale biz getirmedik. Biz de getirmedik. Pekala kim getirdi? Erken seçime gidelim. Memleket meseleleri ayaküstü konuşulmaz. Bakın yine insanlar vuruluyor. Benim zamanımda da yollar yürümekle aşılmazdı. Şapkamı alır giderim. Zincir bozanı mı? Hayır, zincir bozanı bana hatırlatmayınız. Ben fevkalade bir şekilde sineyi millete gidelim diyorum. Oo, hoş geldiniz iktidarın başı.
Buyurun efendim.
Biz sandıktan çıkmaya alışmış bir partiyiz.
Evet efendim.
Sandıktan çıkmışsınız da biz ağaç kavuğunda mı çıkmışız?
Ha. Evet efendim.
Millet bizi bu seferlik iktidara layık görmüştür.
Sepet efendim.
İktidara talibiz.
Ha, münasiptir efendim.
Biz hakkımızı meydanlarda ararız.
Münasiptir. Ha, evet efendim.
Kendim için bir şey istiyorsam namerdim.
Öyledir efendim.
Bu ara memlekete de nazar değdirdiniz.
Evet efendim.
Biz Allah'ın izniyle iktidara erken seçimle geliriz.
Hayır efendim.
Neden efendim?
Gelemezsiniz, biz geliriz efendim.
O, biz geliriz.
Biz geliriz.
Var mı bunun başka izah tarzı?
Var efendim.
Neymiş o zaman söyleyin, biz de öğrenelim.
Biz geliriz efendim.
Estağfurullah efendim, meşruiyet içinde çare tükenmez.
Tükenmez efendim.
Yollar gide gide bitmez.
Bitmez efendim.
Dün dündür, bugün de bugündür.
Evet efendim.
Siz her söyleneni tekrar etmeyiniz efendim. Vah benim güzel.
Çıkın dışarı! Çıkın! Çıkın diyorum!
Katarının ardına bağlı furgonda yolcuyum. Başımda bere, elimde boru, gidiyorum katarın gittiği yere doğru. Çö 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 çö. Nereye gider bu katar? Diyorlar ki niceleri gittiler de bir daha geri dönmediler. Fakat neden, niçin bilmem, boruya üflüyorum gene ben. Düt! Ve katar hızlanıyor yeniden. Çö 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 çö. Çö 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 çö. Ateşçi aman yollara dikkat, elindeki kömürleri idareli at. Lokomotif yorgun argın kemiriyor mesafeleri, mesafeler tekerleklerin altında eriyor sanki.
Çekil lan! Çekilin! Dağıl lan! Toplamayın lan!
Dokunmayın, dokunmayın benim paralarım.
Bırakın lan! Bırakın! Bırakın lan! Toplamayın lan! Toplamayın! Bırakın hepsini!
Benim paralarım! Çekilin lan! Çekilin! Çekilin benim
Şurada hepinizin üç beş arşın bezi var. Dünyalar sizin olsa ne fayda? Ling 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 ling. Ling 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 ling.
Ne yapıyorsun çocuk?
Film çeviriyorum abi.
Ne?
Film çeviriyorum abi.
Başımda bere, elimde sarma, gidiyorum Katar'ın gittiği yere doğru. Başımda bere, elimde sarma, benden.